Selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir egzersiz spor gününde birlikteyiz. İsterseniz yerimizi alalım. Bugün eee, biraz bel bölgemize yükleneceğiz. Eee, çok fazla zorlamadan birdenbire, çünkü bel bölgemize yüklenmek eee, sıkıntı yapabilir. Esneteceğiz ilk önce. Şimdi de isterseniz esneme hareketlerimizle başlayalım. Kolumu yavaş yavaş ileriye doğru daire çizerek başlıyorum. Gittikçe büyütüyorum. Bel bölgemizi de çalıştıralım dedik bugün. Ne zamandır bel bölgesine yüklenmiyorduk. Gittikçe kollarımı da büyütüyorum bu arada. İleriye doğru. Olduğum yerde sendeliyorum arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi geriye doğru. Ufaktan geriye doğru başladım. Çeviriyorum. Bugünkü antrenmanımız da yine on iki on üç dakika sürecek diye tahmin ediyorum. Eğer e, çok hoşumuza gittiği için uzatmazsak. Gittikçe kollarımı genişlettim. Çok güzel. Kafamı aşağı bastırdım. Kafamı geriye, yanlara, sağa, sola. Bugün bol bol ileriye, yukarıya uzanacağız. Yukarıya sanki bir elmayı tutmaya çalışırmış gibi bir sağ bir sol uzanıyorum. Evet. Çok güzel. Yürümeye de ufak ufak olduğum yerde başladım arkadaşlar. Omuzlarımın genişliğinde ayaklarım. Elim belimde, sağa, sola. Evet. Arkaya doğru yarım daire. İyice bel bölgemizi yumuşatalım ki birazdan çalıştığımızda herhangi bir sakatlık olmasın. Öne doğru. Evet, gidip geliyoruz yarım daire. Elimiz belimizde. Arkaya bir, bir tur daha. Evet, yavaşça düzeliyorum. Derin bir nefes alıyorum. Verirken parmak uçlarıma eğiliyorum. Evet, şöyle sendeliyorum öne doğru. Başımı da serbest bıraktım. Bedenimi sağa sola sallıyorum. Dizlerimi kırabilirim. Çok güzel. Evet. Kollarımı da sallıyorum. Yavaşça düzeliyorum arkadaşlar. Evet. Ve olduğum yerde egzersiz yürüyüşüme artık başladım. Yürüyorum. Tabanlarım yerde. Yürüyüşüm başladı arkadaşlar. Değişik birkaç hareket yapacağız. Ellerimizi dizimize koyup yürüyeceğiz. Diğer her zaman yaptığımız hareketler de var yanında. Ee, ellerimizi çekeceğiz. Hayali bir ağırlık var gibi. Hepsini göstereceğim. Sırayla yapacağız arkadaşlar. Şimdi Olduğum yerde ayaklarımı tak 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 geri yerine getiriyorum. Açıp kapatıyorum. Gösteriyorum arkadaşlar. Ellerim de göğsümde. Sağ ayakla başlıyorum. Sağ elim de kalkıyor. Hop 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 hop. Evet, başladık. Çok güzel. Evet. Olduğum yerde ayaklarımı açıp kapatıyorum. Şahane arkadaşlar. Hop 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 hop. Evet. Sağ sol, sağ sol, sağ sol. Son kez sağ sol, ortaya geldim, yürümeye devam ediyorum. Evet, yürümeye devam arkadaşlar. Birazdan da ileriye bir adım atacağım. Geniş bir adım olacak. Sonra geri yerime geleceğim. Gösteriyorum ve başlıyorum da arkadaşlar. Zamanımız nakit. Evet. Sağ ayakla başlıyorum. Hop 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 hop. Geniş attım, normale döndüm. Geniş attım, normale döndüm. Evet, ellerimi de hop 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 hop. Sağ ayakla sağ el, solla sol, sonra yerine geliyor. Her hareketimde zorlaştırmak isteyenler dizlerini kırabilirler benim gibi. Evet. Kırmasanız da olur arkadaşlar. Dizinizde problem varsa, benim canım annem gibi sizin de probleminiz varsa normal olarak yapabilirsiniz. Evet. Normal yerimize geliyoruz. Son bir kez daha yapıyoruz ve geldik. Evet. Yürümeye devam. Yürümeye devam arkadaşlar. Birazdan değişik hareketlere geçeceğiz. Ellerimizi dizimize koyup öyle yürüyeceğiz. Bel bölgesini çalıştıracağız. Evet. Şimdi ileriye geriye gideceğim. Ama ellerim dizlerimde. Gösteriyorum. Ellerim dizlerimde. İleriye geriye. Siz de eşlik edin bana. Evet. Ellerim dizlerimin üstünde. Popom dışarıya doğru. Sırtımı düz tutuyorum. Omuriliğime zarar vermiyorum. Ağırlığım daha çok popomun üzerinde. Popo kaslarında. Kalça kaslarına yükleniyorum. İleriye geriye gidip geliyorum arkadaşlar. Eller dizde. Bel bölgesinde hafif ağrısı olabilir. Sıkıntı olanlar biraz daha dik durabilir. Çok ağrı varsa. Ortaya geldiğimde yürümeye devam edeceğim. Geliyorum. Yeterli. Yürümeye devam. Yavaş yavaş yüklenelim.
Yukarıya şimdi bir sağ, bir sol uzanıyorum. Bir yandan yürüyorum ama. Evet, bir sağ, bir sol. Omuriliğimiz açılsın arkadaşlar. Uzanabildiğim kadar uzanıyorum yukarıya. Evet. Bir sağ, bir sol. Son kez iki elimle uzanıyorum. Evet. Şimdi ellerim dizimde, sağa sola gideceğim. İki adım, ne kadar mesafeniz varsa. Acele etmeye gerek yok. Zaten ellerimiz dizinde, dizimizdeyken daha zor olacak. Evet, koyuyorum dizlerimi ellerime. Ellerimi dizlerime koyuyorum. Sağa sola başlıyorum. Hop. Hop. Evet, belinizden ziyade kalça kaslarına yüklenin arkadaşlar. O bölgeyi kasın. Nasıl olacak diyenler olabilir. Kalça kaslarınız ağrıyorsa bilin ki oraya yüklenmişsinizdir. Beliniz ağrımasın. Yapabilirsiniz. <laughs> Çok güzel. Sağa sola gidiyorum. Evet. Bele hiçbir zaman otururken, kalkarken yüklenmemeye çalışın arkadaşlar. Bel sakatlıkları olabilir. Kalkarken, bir yere oturup kalkarken bilin ki eğer kalçanız ağrımıyorsa belinize yüklenmişsinizdir. Evet, ortaya geldiğimde yürümeye devam ediyorum. Yürümeye devam. Çok güzel. Şimdi yine yukarıya elimi toplayacağım. Sağ ve sol elimle. Her seferinde açacağız yeniden belimizi. Hop bir sağ, hop bir sol. Hop bir sağ, hop bir sol. Sağ, sol. Sağ, sol. Sağ, sol. Çok güzel arkadaşlar. Hop, hop. Son kez iki elimle. Hop yaptım. Yürümeye devam. Evet. Şahane. Bir topuk çekme yapalım. Kaslarımız şöyle bir açılsın. Bacaklarımızı yavaşça açıyoruz. Yavaşça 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 açtık. Sağ dizimi çekeceğim şimdi. Kollarım da ileri geri gidecek. Başlıyorum. Hop, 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 hop. Gayet keyifli, basit, etkili hareketler arkadaşlar. Yapamama ihtimaliniz yok. Eğer ayağa kalkabiliyorsanız, ayağınızı kaldırabiliyorsanız hepsini yaparsınız. Evet. Sağ çekiyorum, sol. Sağ, sol. Sağ, sol. Sağ, sol. Evet, sol. Sağ, sol. Son kez sağ, sol. Ortadayım, devam.
Artık yürürken zıplayabilirsiniz. Tempomuzu yükselttik. Evet, parmak uçlarında hopluyoruz. İleriye geriye gidelim. Gidiyoruz ileriye. Parmak uçlarını hoplayarak el çırpıyorum. Geriye geliyorum. El çırpıyorum. İleriye. Hop. Geriye. Hop. İleriye. Hop. Geriye. Hop. Çok güzel. Hop. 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 Şimdi hayali ağırlık çekeceğiz. Bu hareketimizden sonra. Ee, eğildiğimiz pozisyonda yapacağız. Yerime geldiğimde duruyorum arkadaşlar. Olduğum yerde yürüyorum. Yürümeye çalışırken yavaşça eğiliyorum. Bacaklarımı birazcık açıyorum. Evet, açtım. Ellerim dizlerimin üzerinde yürüyorum. Şimdi eğildim ya biraz. Sanki bir ağırlığı kaldırmaya çalışıyormuşum gibi ama ağırlık yok. Tutuyorum. Kaldırarak düzeliyorum. Evet, olay şimdi bu. Başlıyoruz arkadaşlar. Eğiliyorum, tutuyorum, kaldırıyorum. Eğiliyorum, tutuyorum, kaldırıyorum. Evet, eğiliyorum, tutuyorum, kaldırıyorum. Onu vücudunuzu kandırın. Sanki ağırlık kaldırıyormuşsunuz gibi ama bir ağırlık yok yani. Ağırlık vücudumuzu yoracak bir şey yok. Evet, eğiliyorum, kaldırıyorum. Çok güzel. Ayaklarım da kalkıp inmeye devam ediyor. Olduğum yerde yürüyorum yani. Evet. Bir, iki, üç. Son kez yapalım. Eğildim. Tuttum, kaldırdım. Yürümeye devam. Şimdi yeniden hayali elmalarımızı toplayalım. Sağ ve solla. Sağ, sol. Sağ, sol. Hop, hop, hop. Tutarken tavana bakın arkadaşlar. Evet. Kafanızı da kaldırın. Sağ, sol. Sağ, sol. Son kez iki elle birlikte. Hop. Evet. Yürümeye devam. Çok güzel. Şimdi yanlara manevra yapacağız. Ama yine ellerimiz dizimizde. İlk önce elimiz dizimizde olmadan yapacağız. Sağ ayağımı sol ayağımın arkasına atıp çekiyorum arkadaşlar. Gösteriyorum. Hop. Hop. Evet, bu basitçe. Hop. İsterseniz başlayalım. Yerinizi alın. Başladık. Normal şu anda ellerim dizimde değil. Birazdan ellerimiz dizimizde yapacağız. Evet. Dönerken bedenimi de çeviriyorum. Sağa sola döndükçe bedenimi de çeviriyorum. Evet. Bel bölgesini rahatlatıyorum. Zaten yaptıkça rahatlayacaksınız. Evet.
Sağa, sola. Hissedeceksiniz arkadaşlar omuriliğin rahatladığını. Sola. Şimdi son kez sağ, sol, ortaya gel, yürü. Birazdan yine ayaklarımızı açacağız, yine ayaklarımızı atacağız. Ama bu sefer eğildiğimiz pozisyonda, ellerimiz dizimizde. Sıkıntı yaşıyorsanız biraz daha dik durabilirsiniz. Gösteriyorum. Bacaklarımı açtım. Siz de benimle birlikte yapın. Hemen başlayacağız. Ellerim dizlerimde yavaşça olabilir. Hop. Halınız kayıyor olabilir. Sağa, sola. Sağa, sola. Sağa, sola. Sağa, sola. Evet, sağa, sola. Ortaya gel, eller dizimde. Ortaya gel, eller dizimde. Eğildiğim pozisyonda hayali düzelmeden beş kere çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi düzel. Elmalar. Elmaları toplamaya devam. Sağla, solla. Sağla, solla. Sağla, sol. Sağ, sol. Sağ, sol. Çok güzel. Sol. Sağ, sol. İki elimle birlikte. Hop. Evet. Arkadaşlar <laughs> bugün güzel belimize ağırlık verdik. Çok fazla yüklenmeyeceğiz. Zaten slow müziğimiz de başladı. Yavaş müziğimiz. Artık tempomuzu düşürdük. Olduğumuz yerde yürüyoruz. Evet. O tabanlarımı yere koyup koyup kaldırıyorum. Şimdi sadece ayak tabanımı ileriye koyup çekeceğim. Sağ ayakla başlıyorum arkadaşlar. Hop, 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 hop. Ellerimle de her seferinde çırpıyorum. Sadece topuğumu ileriye bir adım götürüyorum, getiriyorum. Götürüyorum, getiriyorum. Hop, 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 hop. Evet, hop, hop. Sağ yaptım, sol yaptım. Yerimde yürümeye devam ediyorum. Sağa sola sendelerken esneme hareketlerimize de geçebiliriz. Sol kolumu dirsekten bastırıyorum elimle. Evet. Normal artık iyice yavaşladı yürüyüşüm. Sağ dirseğimi de bastırıyorum. Çok güzel. Evet. Dirseğimi havaya kaldırıp yukarıdan bastırıyorum. Elimi değiştiriyorum. Diğer elime bastırıyorum. Sallıyorum. Öne arkaya. Öne arkaya. Olduğum yerde sendeliyorum. Omuzlarımı geriye çeviriyorum arkadaşlar. Evet. Omuzlarımı ileriye çeviriyorum şimdi de. İyice çevirin. İyice. Şöyle genişten genişten alın.
Kürek kemiklerinin her yeri açılsın. Evet, çok güzel. Arkaya doğru da üç tur daha geniş. İyice böyle acısın artık. Çok güzel. Bel bölgemizi iyi esnetmemiz lazım şimdi. Bele yüklendik. Elimiz belimizde, sağa sola. Bir sağ bir sol. Evet. Sağ sol. Arkaya doğru yarım daire yapıyorum. Sonra öbür taraftan yarım daire. Arkaya yükleniyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi öne. Ön tarafa yarım daire. İyice çeviriyorum. Arkaya geçtim yeniden. Evet. İyice öne doğru eğilmeye çalışıyorum. Evet. Bedenimi de kalçamı oynattıkça sağa sola çeviriyorum. Yeniden düzeldim. Bacağımı çekiyorum. Tutup kaldırıyorum. Diğer bacağımı. Evet. Şimdi yarım daire çiziyorum. Bu diğer ayağımla da. Bir tane daha. Evet. Derin nefes alıyorum. Parmak uçlarıma doğru vererek iniyorum. Evet, çok güzel. Burada biraz kalıyorum. Sağ ve sola oynatıyorum bedenimi. Evet, çok güzel. Kollarımı sallıyorum. Kafamı serbest bıraktım, sallıyorum. Evet, çok güzel arkadaşlar. Yavaşça düzeliyorum. Nefes alıyorum. Sağ sol elma bir iki tane daha alıyorum ama iyice uzanıyorum arkadaşlar. Yukarıda bir iki saniye kalmaya çalışıyorum sağ elimle. Evet, solla. Evet, sağla bir daha. Uzanın, uzanın, uzanın. Sola geçtim. Şimdi iki elimizle birlikte uzanacağız. O küçük bir tane böyle zeytin var, onu tutmaya çalışacağız arkadaşlar. İki elimizle birlikte. Evet, sağ sol. Aynı anda yavaşça düzeldim. Evet, omuzlarımı aşağı bastırdım, boynumu uzattım. Kafamı sağa, sola, yanlara, öne, arkaya. Hafif eğilip sumo pozisyonu. Belimi dışarıya çıkartarak, popoyu dışarıya çıkartarak ellerim dizlerimde. Şöyle esniyorum. Popomu esnetiyorum. Belimi, omuriliğimi rahatlatıyorum. Dizlerimi içeriye bastırıyorum ve bugünkü antrenmanımız da sona eriyor arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bel bölgemizi hissetmişsinizdir. Orayı da çalıştırmamız gerek. Vücudumuzun direği çünkü orası. Omuriliğin geçtiği en önemli nokta. Ee, sağlıklar dilerim hepinize. Güzel günler dilerim. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.